Bir odada çocuklar var, kız kardeşi olan arkadaşlarını kıskanıyor, aynısını istiyor, büyük annesinden ailesiyle konuşmasını istiyor ve dileği gerçekleşiyor. Üç küçük kardeş geliyor ama sadece bir oda var. Ev dağılıyor, bu yüzden akıllı çift evi tamir etmeye karar veriyor. Kaynaklı destekli galvanizli çelik yatak çerçevesi yapmayı ve genleşme cıvataları için yaşlı adamdan borç almayı planlıyorlar. Vidalarla yatağı sabitleyip eko ahşapla kaplayacak, file üstü koyup konfor için yumuşak şilte ekleyecekler. Yatak uyku için yumuşak dolgulu duvara dayanacak ve yan duvar sağlam olacak. Ahşap bir tahta için alan ve yatmadan önce okumak için aydınlatma planlıyorlar. Eşyaları şarj etmek için priz eklemeyi unutmayın. Ayrıca duvara katlanır cam raf koymak istiyorlar. Pencere, daha iyi uyku için ışığı kesen perdelerle özel ve güvenli kalacak. Fazladan eşya için yatağın altına büyük çekmeceler ekleyecekler. İki daire ve çapraz çubuklarla dört çelik raf pencereden geçer. Dört direk destek sağlar, üste eco, ahşap ve yumuşak şilteler konur. Yatak kenarlarına yumuşak pedler ekleyin, çarpmaları önler. Yer kazanmak için pencerenin içine perdeler asın. Çekmeceli ahşap kutuları merdiven olarak kullanın. Üstte çocukların eşyaları sergilenebilir. Cam kapılı çocuk masası, altı çalışma alanı ve oyun evi olur. Altı galvanizli boru ve ahşap panellerle çelik çerçeve yapılır. Üç kardeş için çalışma alanı, 7 gardırop duvar kenarında. Her şey düzenli. Gardıropların cam kapıları şık ve toz geçirmez. Kız için özel bir gardırop da var. Kolay erişim için kıyafetler ayrı bölümlere asılır. Pencere yanında 800 FT'lik çalışma masası, üstte raflar var. Duvar, ince cam kapılı kız köşesi olarak işlev görür. Üç oğlan ve kız için ayrı alanlar var. Böylece birbirlerini rahatsız etmeden çalışıp dinlenebilirler. Son olarak yatak odasının tüm düzenini kontrol edelim.